Az önce sen de söyledin Kürşat, reklama gitmeden önce. Valiliklerden belediyelere gönderilen büyükelçilerle görüşmek için dışişlerinden izin alınacak yazısı çok tartışıldı. Buna ilişkin Cumhuriyet Halk Partisi'nden yetkililerden açıklamalar ve tepkiler vardı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu bunu çürümüşlük olarak değerlendirdi. Bu hamlelerin sadece merkezi idarenin toplum nezdindeki çürümüşlüğünü göstermek dışında bir anlamı yoktur dedi. İçişleri Bakanı Soylu ise bu değerlendirmeyi şımarıklık olarak niteledi. Kamu görevlileri dış temasları konusunda Dışişleri Bakanlığı'na bilgi vermek ve oradan görüş almak devlet müktesebatının devamlılığı açısından doğru bir yöntem. Bu ne ilktir ne de sondur. Bazı ülkeler büyükelçilerimize yönelik, bazı bakanlar özellikle kabul göstermemektedirler. Buna ait bir mütekabiliyet uygulanmaktadır. Bunu kim bilebilir? Dışişleri Bakanlığı bilebilir dedi. Biz çadır devleti değiliz. Bulunduğu yeri çadır kurumu olarak nitelendirenler var. Bu bir şımarıklıktır. Devletin ortaya koymuş olduğu bu hassasiyeti çürümüşlük olarak değerlendirmek cehalettir dedi. Ekrem İmamoğlu'nun sözlerine karşı İçişleri Bakanı Süleyman Soylu. Dün de yapılan açıklamalar vardı. Onları da çok uzatmadan aslında biliyoruz zaten açıklamaları. Yani şöyle diyelim, CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel, bir partiyi temsil ederler belediye başkanları. Partilerinin yürüttüğü siyaset çerçevesinde de elbette dış temsilcilerle görüşürler, böyle bir izne ihtiyaç duymadan dedi. Şimdi böyle olunca Ekrem İmamoğlu'nun bu kar krizindeki büyükelçi görüşmesi, yine Jeff Flake'in ABD Ankara Büyükelçisiyle daha sonraki temasları o dönem çok buna işaret edilmişti.
Hatırlandı, evet.
O da akla geldi. Şenol Hanım, sizle başlayayım. Bu bütün belediyelere gönderilmiş, bütün valilikler tarafından ama tabii büyük şehirler özelinde konuşuldu. Akla da işte Ankara geldi, İstanbul geldi öncelikle. Siz neye bağlıyorsunuz bu yeni kararı? İçişleri Bakanı ilk de değil son da değil dedi ama Büyükşehir Belediye Başkanları düşünülerek bir atılan adım mı sizce?
Evet, hayırlı yayınlar. Sayın Belet, şimdiye kadar hiç uygulanmış mı böyle bir yasak?
Sağ olun.
Bunu sormakla başlıyorum. Yani Sayın Erdoğan'ın da İstanbul Belediye Başkanı olduğu dönemlerde büyükelçilerle, konsoloslarla yapmış olduğu birçok görüşme var. Hatta Amerikalı başkonsolos hanımefendiyle 98 yılında bir de açıklama yapıyor sonuçta, demokratik yöntemlerle seçilen siyasilerin yaptıkları konuşmalar nedeniyle verilen cezalar Türk demokrasisine güven vermemektedir gibi. O zaman demokrasi havarisiydi ya. Şimdi bakınız, bu bir baskıcı rejimin, yani başkancı sistemin bir tezahürü aslında. Uzun süredir Millet İttifakı'nın seçmiş olduğu belediye başkanları üzerinde zaten birçok yetki konusunda tırpanlamalar var. Şimdi yerel yönetimler küresel ölçekte bakıldığında kent diplomasisi denilen ve bu şehirler arası birçok görüşmenin yapılabileceği hem turizm hem ekonomi bakımından ki İstanbul mesela örnek verirsek çok önemli dünya şehri. Şimdi bu şekilde seçilmiş, o bölgeden seçilmiş insanların, seçilen insanlara böyle bir Dışişleri Bakanlığı'ndan telefon dahi izin alınmasına yönelik böyle bir şey çıkarılması, yasak çıkarılması gerçekten itibarımızı da dünyada sarsabilecek bir durumdur. Yani kime güvenmiyorsunuz?
Şenol Hanım, peki öyleyse neden yapmış olabilir merkezi, neden yapmış olabilir?
Siz ilk önce, hayır, siz ilk önce
Eğer öyleyse neden yapmış olabilir? Yani mesela belediyelerle yabancı temsilcinin ilişki kurmasını istemiyorlar mı? İşte ne bileyim kredi anlaşmaları yapmalarını mı istemiyorlar? Ne olabilir sebebi, temel sebebi? Yani hani baskı dediniz ama biraz açalım mı onu?
yani genel, evet.
Nasıl bir baskı?
Yani anladığım kadarıyla, yani meseleye çok böyle detaylı vakıf değilim ama anladığım kadarıyla işte dünyadaki diğer şehirlerle veya ülkelerden kredi alınmasını da engelleme olabilir. Veya bir, bence en önemlisi bir algı operasyonudur bu. Yani biz kendi dışındaki belediyelerin yabancı misyonla görüşmesinin farklı şeylere yorulmasına, yorumlanmasına yol açmaya çalışmaktır bu. Biraz da intikamdır açıkçası. Halen İstanbul'un, Ankara'nın ve diğer birçok büyük şehrin alınmasını hazmedemeyen bir iktidarla karşı karşıyayız. Yani şuradan diyeceğim ki ya bırakın hadi alın görevden de kayyum atayın o zaman. Yani bunlara gerek var mı? Demokratik bir ülkede ve çok büyük bir oyla gelmiş belediye başkanlarının maslahat güzardı olabilir ki siyasi partiler şeyler gelir, bu tür görüşme istekleri gelir. Siyasi partilerde görüşür ve bir siyasi partinin mensubu niye görüşmesin? Yani kim kime, kim kimden şey saklıyor? Ha, Dışişleri Bakanlığı çok önemli bir konu olur. Aslında bu bir teamül olmalı. Yani sadece belediyeler değil, siyasi partilerde bile dış misyondan gelen kişilerle görüşmelerde önemli, devletimizi ilgilendiren bir konunun Dışişleri Bakanlığı'na ulaştırılması zaten olması gerekendir. Ama bu şekilde izin verip vermeme, yani beni telefonla görüşeceğim, görüşme. Yani böyle bir şey olabilir mi?
Yani Gaziantep Belediyesi'ni İngiliz Büyükelçisi ziyaret etmemiş mi? Etmiyor mu? Veya diğer illerdeki başka ülke elçileri, büyükelçileri, konsolosları etmiyorlar mı? Yani bu tamamen seçime yönelik bir baskılama yöntemidir. Aynen dezenformasyon yasası bekleyen, şu anda genel kurula gelmeyen dezenformasyon <laughs> yasasına benzer bir baskılamadır. Ama bunlar tutmaz.
Evet, bunu
Fakat yani şunu da hatırlatmakta fayda var.
Ben vurgulamak istiyorum.
İçişleri Bakanı Soylu diyor ki yani bazı ülkeler büyükelçilerimize yönelik kabul göstermemektedirler. Bunların kim olduğunu da en iyi Dışişleri Bakanlığı bilir. Dolayısıyla hani bir mütekabiliyet uygulamak gerekiyorsa bir danışma yapmak gerekir minvalinde bir açıklaması var. Bu biraz mantıklı gelmiyor mu size peki?
O zaman Kürşat Bey o zaman yani böyle bir durum varsa bu çok açık bir şekilde böyle İstanbul Valiliğinden gelen bir yazıyla değil de mütekabiliyet gerektiren ülkelerle ilgili belediye başkanlarıyla görüşülür ve neticede denir ki bunlar bize mütekabiliyet uyguluyor. Biz de lütfen siz de bu şu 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 ülkelerin misyonundan gelen maslahat güzel olsun, başkonsolos olsun, büyükelçi olsun, bunların randevularına dışişlerinden izin alarak veya bizim bilgimiz dahilinde yapabilirsiniz diyebilirler. Ama mesele öyle değil. Mesela İstanbul Büyükşehir Belediyesi İstanbul Valisi'nin yazısıyla öğrendi. Sonra bu dendi ki bütün Türkiye çapında bütün belediyelerimiz için geçerlidir dendi. Yani istişare mekanizmasının oluşturulamadığı için ülkemizde uzun yıllardır mesele bu hale gelmiş vaziyette.
evet.
Ben söz alabilir miyim tam burada?
Bir kör düğüşüne dönüşüyor.
Evet, bir
Çünkü bize de